Trakya Türk TV ekranlarından hepinize merhaba sayın seyirciler. Trakya'dan en sıcak gelişmeleri sizler için en doğru, en tarafsız şekilde aktarıyor olacağız. Ben Gizem Öztürk. Sol Parti Tekirdağ İl Başkanlığı elektrik zamlarını protesto etmek amacıyla basın açıklamasında bulundu.
Örgütlü mücadelemiz yaşasın, örgütlü mücadelemiz.
Süleymanpaşa Hasan Ali Yücel Meydanı'nda gerçekleşen basın açıklamasına Sol Parti Tekirdağ İl Başkanı Turgut Erden başkanlığında Parti Yönetim Kurulu ve partililer katıldı. İl Başkanı'nın yaptığı basın açıklamasının ardından atılan sloganlarla program sona erdi.
Bozulan eğitim sistemine, eğitimin <clears throat> dinselleştirilmesine, kindar nesiller yetiştirilmesine itirazımız var. Kapitalizme, emperyalizme itirazımız var. Eğitimin, sağlığın metalaştırılmasına itirazımız var. Peki ne yapalım bugün? Taleplerimiz ne olmalı? Kısaca laik, demokratik, sosyal hukuk devletine ihtiyacımız var. Devrimci, demokratik bir cumhuriyete ihtiyacımız var. Bugün sola ihtiyacımız var. Eşitsizliğin ve adaletsizliğin aşısı bulunana kadar mücadeleye devam. Görülüyor ki ödediğimiz faturalar tükettiğimiz elektriğin ücreti değil, şirketler için toplanan haraçtır. Bu pahalılık ve zamlara son vermenin bir yolu var. O da enerji şirketlerinin derhal kamulaştırılması, enerji hizmetinin bir insan hakkı olarak görülerek devlet eliyle sunulmasıdır. Enerji şirketleri derhal kamulaştırılmalıdır.
Megastar Tarkan'ın uzun bir aradan sonra çıkardığı, sözü ve müziği kendisine ait olan Geççek şarkısı müzikseverlerle buluştu. Şarkı sosyal medyada da gündelik hayatta da adeta gündem oldu. Geççek sadece Türkiye değil dünyada da konuşuldu. Şarkı farklı yorumları beraberinde getirse de çoğu kişi Tarkan'ın şarkıda politik bir mesaj verdiğini düşündü. Bizler de Trakya Türk TV ekibi olarak halka şarkıyı dinleyip dinlemediğini ve düşüncelerini sorduk. İlginç cevaplarla karşılaştık.
Yani her şeye çekilebilir <laughs> aslında.
Aynen öyle.
Yani içinde bulunduğumuz hastalık ya da işte bulunan ekonomik kriz vesaire her şeye çekilebilir.
Valla nereden tutarsan oraya çekersin. İster siyasete çekersin, ister koronaya çekersin, istersen zamlara çekersin. İstersen sana çekersin, istersen bana çekersin. Her şey, herkes bir yere çekebilir yani.
Çeken çeker diyorsun değil mi?
Tarkan da megastar. Ne yapacağını zamanın koşullarına göre güzel bir şarkı yapmış. Sözler de güzel.
Yani gündem oldu. Dünya gündemi, dünya konuşuyor şu an şarkısını tabii.
Şarkıyı nereye çekiyorsun?
Şarkıyı bir yere çekmeye çalışmıyorum. Protest bir şarkı ve güzel bir şarkı. Herkese tavsiye ediyorum.
Ben biraz hükümet eleştirisi gibi geldi bana. Gayet de yerinde güzel olmuştu.
Aslında insanların bir şekilde derdine derman oldu. Hep söylemek isteyip de söyleyemediklerini aslında bir şarkıyla söylemiş oldum.
Ya bence politik davranmış gibi düşünüyorum ben açıkçası.
Güzel mi oldu?
Bence güzel oldu. Artık bir şeylerin sesini duyurmanın vakti geldi böyle güzel insanlardan. Ya Tarkan da bu camiada star olduğu için belki daha iyi kitlelere tatlı bir şekilde dokunmuş olabilir belki bu şarkıda.
Anladım. Siz ne düşünüyorsunuz Ege Hanım bu konuda?
Vallahi ben de eşim gibi düşünüyorum. <laughs>
Nereye çekiyorsunuz?
Biraz ben de siyasi düşünüyorum aslında şarkıda.
Hiç şüphesiz ki megastarımız uzun bir süre daha kendinden ve şarkılarından söz ettireceğe benziyor. Tekirdağ sallandı. Marmara Denizi'ne kıyı olan Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde meydana gelen 4.1 şiddetindeki depremde korku dolu anlar yaşayan vatandaşlar o anları anlattı. AFAD 20 Şubat 2022 tarihinde saat 23.20'de Marmara Denizi'nde Tekirdağ'ın Şarköy ilçesi açıklarında 4.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini açıkladı. Depremin en çok hissedildiği ilçe olan Şarköy'de yaşayan vatandaşlar korku dolu anlar yaşadı. Depremi hissettikleri gibi korkuyla kendilerini sokağa attılar.
Evden aradılar, şimdi gidiyoruz biz de, ne olduğunu bilmiyoruz. Bir bakalım bakalım arkadaşlar. Geçmiş olsun herkese.
Evet. Ondan sonra tekrar sallandı. Evden kaçtık bu sefer. Bayağı bir sallandı. Ama ilk geldiği nasıl biliyor musun? Küt diye bir geldi. Ben daha o da deprem yaşadım. Bu arada sert etkilenmedim. Çok sert geldi bana. Sanki böyle bir at teper ya, katır teper ya. Onun gibi böyle bacanak da yanımdaydı. Evde herkes duydu zaten.
Çok şiddet.
Evet, depremi önleyemeyiz belki ama depremi getireceği hasarları en aza indirebiliriz. Tedbir gerçekten çok önemli sayın seyirciler. Bir diğer haberimize geçiyoruz şimdi, bir ekonomi haberi. Vergi bilincinin artırılması amacıyla kutlanan vergi haftası Edirne'de düzenlenen çelenk töreniyle başladı. Bu yıl "Siz vergili biz hizmetle mükellefiz" sloganıyla kutlanan 33. Vergi Haftası kapsamında Edirne'de etkinlik gerçekleştirildi. Bu kapsamda Atatürk Anıtı önünde çelenk töreni düzenlendi. Verginin toplumun kalkınmasındaki ve ekonomi büyümesindeki rolünün toplumun tüm kesimlerine benimsetilmesi ve vergiyi gönüllü olarak ödeme alışkanlığının kamuoyuna kazandırılması amacıyla her yıl geleneksel olarak kutlanan vergi haftasının 33.sü bu yılda 21 Şubat 27 Şubat 2022 tarihleri arasında kutlanıyor.
Toplumun tüm kesimine vergi bilincini aşılamak için evet, yaptığımız bu 33. vergi etkinliğimizin tüm mükelleflerimize hayırlı olmasını ve diliyorum. İnşallah güzel günlerde yine bir arada olacağız.
Edirne'de trafik polisleri tarafından gerçekleştirilen denetimde alkollü sürücülerin ehliyetine el konuldu. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerince kentin çeşitli noktalarında denetim gerçekleştirildi. Denetim noktasına gelen araçları tek tek durduran ekipler sürücülerin evraklarını kontrol etti. Ekipler alkolün olduğu şüphesiyle bazı sürücülere alkolmetre ile alkol ölçümü yaptı. Alkollü araç kullandığı tespit edilen sürücülerin ehliyetine geçici süreyle el konularak cezai işlem uygulandı. Edirne'de motosikletiyle yaya geçidini kullanarak bulvarın karşı şeridine geçmek isterken otomobilin çarptığı motosiklet sürücüsü yaşam mücadelesi veriyor. Edirne'nin Atatürk Bulvarı'nda bulunan yaya geçidinden 22 ABS 355 plakalı motosikletiyle yolun karşı şeridine geçmeye çalışan 40 yaşındaki Soner Şahin'e bulvar üzerinde seyreden Ali Murat Berhan'ın kullandığı 07 ZG 276 plakalı otomobil çarptı.
Evet, kaldırın, sür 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 sür. Yavaş yavaş sür. Sür biraz daha. Bırak biraz daha. Tamam.
Kazada ağır yaralanan motosiklet sürücüsü olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Motosiklet sürücüsünün hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Otomobil sürücüsü de gözaltına alındı. Edirne'de tadilat yapılan bir iş yerine giren hırsız saniyeler içinde çok sayıda malzeme çalıp kayıplara karıştı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Edirne'nin Talatpaşa mahallesinde tadilatı yapılan bir iş yerine gece saatlerinde giren hırsız saniyeler içinde çok sayıda malzeme çaldı. İnşaat ustalarının kullandığı elektrikli malzemeler başta olmak üzere bulduğu her şeyi çalıp kayıplara karışan hırsızın rahat tavırları güvenlik kamerasına yansıdı. İş yeri sahibinin şikayeti üzerine olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Talatpaşa Mahallesi Fatma Sultan Sokak'ta bulunan iş yerimizin tadilatı yapılırken gecenin bir yarısı daha önceden geldiler mi gelmediler mi onu güvenlik kamerasından çok fazla anlayamadık. Bir kişi geliyor, gözünde gözlük, ağzında maske, kafasında kapşonuyla beraber iş yerine giriyor ve iş yerinde ustaların, tadilat yapan ustaların malzemeleri bulunan hilti, keser, spiral taşı ve bütün malzemeleriyle beraber elektrik kablolarının tamamını alıyor, sırtlıyor ve hiçbir şey olmamış gibi, yani bu kadar güvenlik kamerası olduğu bir yerde çekip gidiyor. Daha sonra polisimize başvurduk. Üzerinden bir hafta geçti ama herhangi bir sonuç alamayınca Yapabilecek bir şeyimiz yok. Ustalar da malzemeleri ellerinde olmadığı için çalışma yapamıyorlar. Bir şekilde mağdur vaziyette bekliyoruz. Güzergah olduğu için artık baktık olacak gibi değil. Kapının arkasına bu şekilde kendi imkanlarımızla koruma tedbirli demirler koyduk.
İstanbul Beylikdüzü'nde bir kişi yaşadığı apartman önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralandı. Olay saat 21 sıralarında Beylikdüzü Adnan Kahveci Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Selami D isimli şahıs yaşadığı apartmanın önünde henüz bilinmeyen nedenle kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Silah seslerini duyan çevredeki vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis çevredeki vatandaşları uzaklaştırarak saldırının gerçekleştiği yerde incelemelerde bulundu. Bacağından yaralanan şahıssa olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Şiddetin tabii ki de her zaman karşısındayız. Trakya Türk TV'de sizler için haberleri aktardık değerli izleyenler. Yayın akışımız hava durumuna devam edecek. Bizlerden ayrılmayın.